Cumhuriyet Halk Partisi Kürtlere kültürel anlamda bir Alzheimer yaşatmaya çalışmıştır. Kürtler kendi dilinde konuşamıyorlardı. Kürtler kendi dillerinde şarkı söyleyemiyorlardı. Kürtleri tamamıyla kendilerine ait genlerinden kopartıp başka bir toplum oluşturmaya çalıştı Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun için kanun çıkarttılar. Şu anda Kürt kardeşlerimize televizyonları var. Kendi şarkılarını söylüyorlar. Kendi dillerinde konuşabiliyorlar. Kürtler hakkı olanı aldılar. Kimin döneminde? AK Parti'nin döneminde. Ey Kürt kardeşlerim, HDP'nin yaptığı bir okul söyleyin bana size. Sizin için yapılan yolları gösterin HDP'liler tarafından. Kürt çocuklarını kandırıp terörist haline çevirip dağlara çıkarttılar. O HDP'lilerin çocuklarının bir tanesi Dubai'de, bir tanesi Londra'da, bir tanesi Paris'te Kürt vatandaşlarımızı kullanan bir HDP'den ve bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyorum. Cumhuriyet Halk Partililer bugün Kürt vatandaşlarının yanına gidip oy istedikleri zaman önce bir utanmaları lazım. Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti Kürtlere zulmetmiştir.